Arda Güler'den Sitem! Kerem Aktürkoğlu Fener'e Gelince Sessizliğini Bozdu! Arda Güler, Madrid sabahına her zamankinden daha dalgın uyandı. Penceresinden içeri sızan gün ışığı, Valdebebas'ın gri bulutlarıyla boğuşuyordu. Takımla yapılacak antrenmana saatler vardı ama kafasında dönüp duran tek şey sosyal medyada gördüğü bir paylaşımdı. Telefonunu eline aldı. Galatasaray formasıyla tanınan yakın arkadaşı Kerem Aktürkoğlu, Fenerbahçe formasıyla bir poz vermişti. Altında sadece tek bir cümle vardı. Yeni bir sayfa, haydi Fenerbahçe. Arda bir an durdu. O Fenerbahçe forması, o Kadıköy ışıkları, yüreğinde tanımlayamadığı bir sızı belirdi. Kendisi bu formayı sırtına geçirdiğinde daha 16 yaşındaydı. O formayla büyüdü, olgunlaştı, hayaller kurdu. Sonra Real Madrid kapıyı çaldı. Gitmek gerekiyordu, gelişmek gerekiyordu. Ama bir yanı hep Kadıköy'de kalmıştı. Kerem'in gönderisine baktı, sonra hiç düşünmeden beğen tuşuna bastı. Bu bir kıskançlık değildi, belki bir iç çekişti, belki bir ben de oradaydım demeydi. Ama bu küçük dokunuş sosyal medyada büyük bir yankı uyandırdı. Taraftarlar ikiye bölündü. Kimileri Arda'ya Galatasaraylı'ya destek veriyor dedi. Kimileri ise arkadaşına sahip çıkıyor, bunda ne var diyordu. Oysa Arda'nın içinde büyüyen şey ne taraftar ne forma rengiydi. Bu anılarla yoğrulmuş bir sitemdi. Sessiz, derin ve kelimelere dökülemeyen, antrenman alanına indiğinde kafasında hala aynı düşünceler vardı. Mourinho onu uzaktan izliyor, bazen omzuna dokunuyordu. Ama Arda başka bir yerdeydi. Madrid'in beyaz formasıyla yeni tarih yazmaya çalışıyordu ama içindeki sarı lacivert hikaye henüz tamamlanmamıştı. Belki bir gün, belki bir gün yine o formayla Kadıköy çimlerine dönerdi. Belki bir gün ben geri döndüm derdi milyonlara. Ama o gün bugün değildi. Bugün sadece içinden bir ses fısıldıyordu. Ben hala oradayım. Kerem'in paylaşımını saatler sonra sessizce beğeniden kaldırdı. Hiçbir açıklama yapmadı. Ama o küçük hareket Fenerbahçeliler için bir mesajdı ve belki de Arda için de. Sen bu yaşananları nasıl yorumluyorsun? Arda'nın sitemi haklı mıydı? Yorumlarda görüşlerini yaz ve birlikte tartışalım. Bu tarz duygusal futbol hikayelerini kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil simgesini açmayı unutma.